Pişman ettin. Kalemle açıp aramı, bildiğime pişman ettin. Acıtarak kalp yaramı, güldüğüme pişman ettin, güldüğüme pişman ettin. Atlı idim, kaldım yaya, gelemedik bir araya. Yüreğimi kırk parçaya böldüğüme pişman ettin. Vermeyince aşka önem, kurumadı gözümde nem. Senin ile aynı dönem olduğuma pişman ettin. Yandım dedim, har getirdin. Üşüdükçe kar getirdin. Bu dünyayı dar getirdin. Kaldığıma pişman, kaldığıma pişman ettin. Kafa, gözüm çalsam taşa, noksan aklım dönmez başa. Çağırınca koşa koşa, geldiğime pişman ettin. Gökyüzüne resmin çizdim. Dörtlüklerle mani dizdim. Mahirce bir mektup yazdım. Saldığıma pişman ettin.